Dostlarım, bugün de Dubai'de çok garip bir yerdeyiz. Neredeyiz biliyor musunuz? Burada Hot Wheels'ların toplandığı bir gün varmış. Cumartesi günleri Mamzar Center diye bir AVM var. Orada toplanıyorlarmış. Birbirlerine satış yapıyorlarmış. Antika pazarı mantığında çok güzel şeyler var. Çok incelemedim. Sürpriz olsun diye sizlerle beraber bakacağım. Her tezgahtan bir araba alacağız. En az bir araba almaya çalışacağız. Yani tabii ki bütçemiz el verdiğince fiyatları nasıl bilmiyorum. Umarım güzel fiyatları vardır. Her tezgahtan güzel bir şey alırız. Çok pahalı değildir diye düşünüyorum. İlla kalacak bir şeyler buluruz. Hadi ilk tezgahımıza başlayalım. Bu arada böyle boydan boya bakın şöyle bayağı bir uzun bir halde. Buradaki arkadaşlar hep tezgah açmış. Arabalarını sıralamışlar. Arkadaşlar bu video videonun sonundan. Yani biz alışverişimizi yaptık. O kadar güzel bir video oldu ki en az 1000 beğeni istiyorum sizden. Paket Şampiyonlar Ligi gibi. En az burada 10.000 lira harcadık değil mi abi? Evet. En az bir 10.000 lira burada harcadık. Bir 20.000 lira eder Türkiye fiyatıyla. STH'ı var, Ferrari'si var, osu var, busu var. Güzel video oldu. Umarım videoya beğeni atarsınız. Beni sevindirirsiniz. Bakarsınız başka ülkelere de gitmişim hunt yapmaya. Belli olmaz. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Videoya geçelim. Şimdi şurada en soldan başladım. Burası koruma kabı satıyor. Buraya en son gelelim. Buradaki bir abinin tezgahı var. Burada Hot Wheels'lar yok. Şuradan başlayacağız. Bakalım neler varmış. Şimdi buradaki tezgah gördüğünüz gibi hep kısa kartlar var. Burada önemli bir şey yok çok fazla. Nissan Skyline R32 var, R33 var. Bir beyaz R33 var. R35 var burada bir tane. Mustang GT var. Burada önemli bir şey yok ama dediğim gibi her yerden bir tane şey almaya çalıştığımız için buradan da bir şey alacağız. Mesela bunlar uzun kart. Koenigsegg Gemera çok güzelmiş. Fiyatlarını soralım bunların. What are the prices? Short cards?
These are for 20 each, and these are two for 25.
420. 200 liraymış tanesi bunların. These ones for long cards?
25.
25. Bunlar 250 liraymış arkadaşlar. Daha sonra 11 lira.
25 for two.
Ha, bir tanesi 14'müş, iki tanesi 25'miş, dört tanesi 45'miş. Yani 10 ile çarpın arkadaşlar. 140 lira, 20, 250 lira.
Yani tanesi 12.
Buradan bir tane alalım kesinlikle. Şu Koenigsegg Gemera çok güzel bence. Sen ne diyorsun abi?
Çok güzel araba.
Gemera güzel. Başka ne var? McLaren Solus var arkadaşlar. Ya buraya kadar gelmiş uzun kart alalım bence. Kısa kart araba almayalım artık. Yani gerek yok. Şimdi burada bir de şey var. Subaru WRX STI var. Bu da olabilir. Hangisi sence? Ahmet abi seçelim beraber.
Koenigsegg Gemera güzel. O cepte.
Buradan bunu alıyoruz. Bir tane alalım bence. Sana hepsini alacağız ya, paramız yetmeyecek. Hepsinden birer tane alalım. İkinci tezgahtayız. Bakın burası biraz kalabalık. Burada insanlar var. Bakabilirsek inşallah soracağız. Burada çok fazla bir şey yok. Burada bizim gene bildiğimiz kısa kartlar var. Regularlar, normal regularlar. 188 var, RAM 1500 var. Bunlar normal arabalar ama asıl burada mevzu burada. Burada bir tane set var. Bunun fiyatını sorarız. Bu pahalıdır ama bunun ucuz olduğunu hiç düşünmüyorum. Bakın bir de burada koruma kaplı şey var böyle. Ne kadar güzeller. Bir tane R34 var. Dehşet gözüküyor. Tomica'nın bir tram transportu var ama burada bir şey atmış bunun üstüne.
Irzını. Evet.
Yapışkan bir şey var.
Evet.
R33 ile beraber ikili. Bunun fiyatı sorabiliriz aslında. Güzel gözüküyor. Açabiliyor muyuz acaba? Herhalde açarız diye düşünüyorum. Bakın böyle Team Transportlu bir R33 var burada. Tomica'dan. Böyle kamyonetli falan. Bunun fiyatı yazıyor mu bir yerinde? Yazıyor. 10.500 liraymış. Tamam abi, kolay gelsin. Burada RLC'ler var. Chevrolet var. Dodge Power Wagon abi bu şey olan, pick-up olan. Şurada Lamborghini Countach var. LP500S. Yani 250-2500 liraymış arkadaşlar. Lamborghini Countach. Yani evet olabilir ama şu an her tezgahtan bir araba alacağımız için biraz tuzlu kaçar bize.
Biraz tuzlu kaçabilir.
İşte mesela burası zor bir tezgah. Gösterecek bize herhalde satmak için. <laughs> İlla tutacak, yakalayacak yani. Kaçarımız yok <laughs> galiba. İlla kıstıracak bizi. Böyle bir kutusu var.
Üf.
Çok güzel.
Harbi dehşetmiş. Harbi dehşetmiş. Şu an abi açarak aklımı çeldi. Bir başardı yani. Thank you. Şimdi videonun konusunda söz verdiğimiz gibi bir şey almamız lazım. Bir ara biliyorsunuz viral olmuştu bu arabada. Chevrolet Impala'sı.
Impala. Çok güzel.
What is the price?
480. 480, 480.
480 yani 4800 lira. Şu an dirhem 11 lira, 5000 lira falan bul işte yani 5000 küsür lira falan yapıyor.
Evet. 5000 küsur.
Çok güzel ama çok pahalı bunlar bizim için. Dediğim gibi her tezgahtan araba alacağımız için.
Bana 10 liraydı dirhem ilk günlerde geçen hafta, bugün 11.
Evet. Ben gelene kadar 11 lira oldu arkadaşlar.
Evet.
<laughs> 125. Yani 1250 lira yani.
125 lira şu set. Evet.
1300-1400 lira falan.
Set, komple set. Bu arada bu dayı bizi ikna etmiş olabilir şu an set.
Dayı güzel ama.
Evet.
Set güzel. Do you have any discount for it? Tamam, 1250 diyor son. Son 1250 diyor arkadaşlar. Ya şimdi bunu alsan Türkiye'de 120 lira tanesini alsan 120, 240, 360, 480, 600, 720 lira yapar tanesi. Sen bunları kara borsadan falan alsan. Bir de buna uzun kart, bunlar kısa kart da değil.
Evet.
Yok ya. Yok. Yok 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 yok.
Ucundan döndü.
Vallahi ucundan her an alabiliyordum. Buraya geldiğimizde güzel şeyler karşılıyor bizi. Bakın, Circuit Legend serisinden bir Mustang'imiz var burada. Türkiye'de gelir inşallah. Umarım herkes sahibi olabilir. Porsche 911 var. Bir de orada şurada Circuit Legend serisi var. Ferrari'li, Porsche 911'li hepsi orada duruyor. Onlar büyük ihtimal set olarak satılıktır. Ama bireysel satıyorsa da hemen alacağız tabii ki. Fiyatlarını sormamız lazım. Burada güzel bir şey gördüm. Eğer kolay kaçmak istersek bunu alabiliriz. Gayet güzel. Hello sir. Are you selling this for set or?
Whole set, yeah.
Yeah. Abi 2000 liraymış arkadaşlar bu set. Türkiye'de biliyorsunuz şu an bir premium setin fiyatı 1750 lira. Bu sete size verilir mi 2000 lira? Yani 2200 lira yapıyor aslında, değil mi Türkiye şu an?
Evet, 2200.
11 lira olduğu için 2200 lira yapıyor. Bu set alabiliriz. Burası için bu set okeydir benim için. Bir de şunu sormak istiyorum. What is the price?
20.
20.
20.
Çok ucuz ya. Arkadaşlar 200 lira. Yani 20 lira.
Bu alınabilir.
Buradan da kolaya bunu kaçacağım ama param kalırsa bunu alacağım. Okey miyiz? Sadece gayet iyi. Evet, bir ikinci arabamızı da aldık. Güzel bir sipariş oldu. Burada da güzel araba var. Burada Hot Wheels yok ama. Hello sir. Burada kısa kartlar var 3-5 tane. Bunlar öyle göstermelik koyulmuş. Burası da 10 dirhemmiş. Yani 100 lira. Ama burada farklı bir marka daha var. Ben bunu merak ettim. Şimdi bakın. Brago'yu biliyoruz. Burada Masti diye bir marka var. Burada bir tane Lexus var. Gayet güzel.
RC. Aa, RC değil bu LC mi?
Tekerleri de kauçuk. Burada başka bir marka daha var. Bunu bilmiyorum. CCA diye bir marka. BMW 3 DTM'si var mesela.
Arkadaşlar.
Böyle parça parça halinde satılanlar var.
Yani kendi arabanızı kendiniz modifiye edebiliyorsunuz içindeki parçalarla.
Bak burada mesela motoru var galiba.
Evet.
Böyle bir şey verdi. Dedi ki yani şuna da bak dedi. Çok güzel olduğunu söyledi. Ağırlığı da çok iyi. Bunu da what's the price of it? 60'ymiş. Yani bu da 600 lira. Böyle de bir kutusu var arkadaşlar. So what are the price of Bragos?
These ones 40.
40. Burada 1.64 Brago'lar da var.
Maybe it's
Bunlar 400 liraymış.
Bunlar da gayet güzel.
Bence bir tane Mustang alalım.
Denemek lazım ya. Okay.
Georgia Mustang. Şunu al bence.
Give me discount for it.
Last price, <laughs> I can give you for 35.
Yeah, give me last price.
You can get.
35.
Yeah.
Tamam, bunu alayım ya. Bu da şimdi çok harbiden bir şey alacağız ya.
Evet.
Bunu alayım. Bu daha iyi. 350 arkadaşlar bu da.
Bence Mustang ama mavi renk daha güzel.
Mavisini alacağım.
Evet, we need this blue.
Evet, ben zaten mavi çok severim. Koy abi. Bunu aldık. 350 liraya aldık bunu. Böyle değiştirilebiliyormuş. Bakın burada parçaları var. Ekstra parçalar.
Şöyle göstereyim ben.
O parçaları takıp söküp çıkartabiliyorsunuz. Bir de burada lisanslı olduğu yazıyor. Ford'dan resmi lisanslı yazıyor. Tabii ne kadar doğru bilmiyorum. Arka tarafında da böyle renk çeşitleri var. Biz lacivertini aldık. Bunu eve götüreceğiz. Bunu almış olalım. Hadi bakalım. Bir farklılık olmuş olsun. Farklı bir model olmuş olsun. Böyle yapacağız. Arkadaşlar, şimdi başka bir tezgaha geldik. Burada benim bayağıdır almak istediğim bir araba var. Sorry. 1064'ten Ferrari F40 Chrome Black. Çok güzel bir araba. Şöyle çek abi. Çok güzel bir araba. Ben Inno çok sevmiyorum biliyorsunuz ama ben bu modeli bayağıdır arıyordum. Ve burada buldum. Abi sordum ben bu arada fiyatını, 120 dedi. 1200 lira dedi. Şimdi onunla güzel bir pazarlık yapacağız. Bunu alacağım ben. Şu anda müşterisi var. Onlarla bir konuşsun. Sonra biz konuşuruz. Bu arada burada bir Murat 131 var. Premium. Murat 131. Bu da 36 360 liraymış arkadaşlar. Bu da baya güzel. Harbiden iyi araba. Bunu da alabilirim belki.
Okay.
Discount. I want discount. I want it 400. You can. I'm visitor here. I'm tourist.
Yeah, I know.
I came here from Turkey.
Uh-huh.
From too far.
It's our last day.
Come on.
110 maybe.
110. Okay, deal. Give me your hand. Yeah, it's Turkish style. Okay?
All right, man.
<laughs> Thank you.
Thank you.
Arkadaşlar 110'a aldık. 1100 liraya aldık yani. What's the price of it?
35. And you can get it 35, and you can get it for 3 for 5 1 for 100.
35. Diyor ki tanesi 350 lira diyor. Eğer diyor üçünü birden alırsan diyor 1000 liraya veririm diyor. 50 lira mı indirim yapmış oluyor? 50 yapmış oluyor, evet. Bakın burada bir Mazda MX-5 Miata var. Yeşil. Fiat 131 var. Big Air Bel Air var burada bir tane de. End of my video, I might buy it, okay? Only might. Thank you, sir. Have a nice day. Evet, bir araba daha aldık. Paralar gidiyor, paralar, paracıklar gidiyor, uçuyor hepsi.
Bir de son iki şeydir, yüzer yüzer harcıyor farkında.
Evet, bin bin gidiyor yani. Bin bin hiç acımıyor. Burada güzel şeyler var. Bir Honda Prelude görüyorum burada bir tane. Uzun kart bir Honda Prelude. Güzel bir araba. Bakın uzun kart R35 var burada bir tane. What are the prices?
This is 30 dirhams. This is 20. Most of them are 20.
30, 20. 30 yani 30 dirhem arkadaşlar. 300 TL gibi bir şey geliyor. Şu 20'ymiş. 200 dirhem. Şey 20 dirhem yani. How much was it?
20 dirhams.
20. Bu da 200'müş arkadaşlar. Honda Prelude. Burada açık arabalar var. Bakın burada McLaren W1 var. İşte Lamborghini Miura var. So what are the prices of open cars?
Different prices. These are 10 each. These are 15 and up.
Şu bununla çıkabiliriz buradan.
Bak bu da güzelmiş ha. Gerçi bende bundan var da.
Neymiş o?
Aa. Ah, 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 ah. Şurada güzel bir R35 var. What is the price of it?
Everyone picks it up. This is 25.
25. Arkadaşlar STH'si varmış. Dedi ki 120 dedi. 1200 lira diyor yani.
This is Temples.
Ver elini sıkayım diyeceğim şimdi.
It's
We're gonna do Turkish trade, okay?
We will.
Okay, 90. Give me your price.
Too low. Bring it up.
How much?
Bring it up.
No, you'll tell me a price. You'll tell me.
Him, then
This.
He tell you price, you tell me.
me, him, then me.
Yeah, you and me. We're gonna 115.
115.
95. Do it more. Come on, come on, come on, come on.
110.
110, 1. Come on, 100, 100, 100, 100.
105. 105 we have a deal. 105 dirham. That 5 dirham is for my chai. I can't do anything, man.
Okay, what's your last price?
105. Absolute last.
Okay, we deal, deal.
Done deal.
1050 liraya aldık. STH bir Audi. Türkiye'de arada bul 1000 liraya buluyorsun. <laughs> Instagram. Arkadaşlar, bu da Instagram hesaplarıymış. RZ Diecast. Türkiye'deki fiyatlara göre buranın fiyatları ucuz.
Here's the Instagram on.
Burada QR kodları da varmış. Thank you very much, sir.
Take care. Take care.
Thank you.
Goodbye.
Gene bir şey aldık. <laughs> Oğlum, çok para gitti abi. Gene 1000 aldık. 3000 4000 lira oldu şimdiden. Okay, tell me your prices, man. Okay, let's begin with this.
Which one?
Bunlar çok eski abi. Nissan Skyline. Çok eski bir Skyline. Bakayım kaç yıldanmış. Şurada arkadaşlar bakın, 2002'den bir Nissan Skyline R34 abi, değerli bunlar. <laughs> Değerli bunlar, değerli. <laughs> Okay, what is the price of it?
That's only 85 dirhams.
85.
Bu ucuz söyledi oğlum, 85 dedi.
İşte ucuz diyorum ben de. Ha, bu R32'ymiş bu arada. R34 değil, R32.
Tamam olsun oğlum, 32 olsun.
Benim favorim. Evet, R34 var burada bir tane de. Toys R Us'tan almış bak. <laughs>
Faturası bile duruyor.
Okay, price?
That's 100 dirham.
100.
100.
1000 lira.
No windshield.
Bakıyorum.
Aa, bir de hatalı, bir de error model abi. Ve arkadaşlar, aynaları yokmuş.
Camında.
Error model bir de.
Evet.
1000 lira. Ben bu konsept düşünürken 20 alırım, 10 alırım, 15 alırım, 30 alırım.
20-20.
Her yerde güzel şey var.
100 100 gidiyoruz.
100, 100, 100, 100, 100, 100. Kaç tezgah var burada? 1, 2, 3, 4. Oho. Çok güzeller. Her şey çok güzel.
Oğlum biz bunu bence sona bırakalım. Abi 32'yi alırız. Yani paramız kalırsa ona göre bir şey hesaplarsak onu alırız.
Evet. Bence de evet. O R32 alın bence de, evet.
Bunu 30'a kalır.
Burada bir abimiz daha var. Burada çok önemli şeyler yok galiba. Hello.
Hi, how are you?
Thank you. Evet arkadaşlar, burada kısa kart Hot Wheels'lar var. Bir de uzun kartlar var şurada ama yani mainline uzun kartlar. Bu 1250 liraymış. Bu da 1500 liraymış arkadaşlar. İkisi de uzun kart. İkisi de STH. Biri kısa kartı, biri uzun kartı. What are the price regular cards?
I have some 10 dirhams, 15.
10.
Yeah, these are 10, 10, 10, some 10, 10, 10.
10 hepsi.
Then others are 15.
Bunlar yeni çıkmış arkadaşlar. Honda Civic Type R, bakın görüyorsun Majorette'in. Majorette ama jantlar da çok kötü ya. Jantları da biraz güzel yapsalar. Bunun bende mavisi var. Bunun mavisi çok güzel arkadaşlar. Şunun mavisi var bende. Mavisi harbiden dehşet bir şey. Çok güzel ama jantlarında sıkıntı var ya bunların da. Bir de bunlar kısa milli. Jantları değiştirince dışarıdan sarkıyor bunların jantları. Yani benim değiştirdiğim jantlara göre. O yüzden Majorette şu anlık almayı düşünmüyorum. Ama arabalar çok güzel. Orası doğru ve doğru. Burada güzel bir şey bulursam hemen alayım, kaçalım. Evet, bir tane Ford Focus RS buldum. Bence bu gayet iyi. Bu güzel gibi. Bakalım başka ne var? What was the price?
This one 15.
15. Okay, I'll buy this one. Thank you, my friend. Arkadaşlar, bu arkadaş da YouTuber. Dubai'nin YouTuber'ı. Hot Wheels konusunda video çeken tek kişi bu. Gelmeden önce çok araştırdım. Sadece Velid'in adı da Velid bu arada. Velid Diecast. Alta yazarım zaten bir yere. I made your ad. You'll give me discount, <laughs> okay?
Okay, I'll see.
Dedim ki reklamını yaptım. Bana biraz indirim yapacaksın dedim. Bakalım şimdi konuşacağız. Give me something great and with great price.
So first up, I've got the new Circuit Legend set. This one, the Porsche, and it's an amazing set.
Evet, diyor ki Circuit Legends setini alabilirsin diyor. Bu set çok güzel diyor. Bu Porsche ile beraber çok güzel bir set olduğunu söylüyor. Yeni mainline'larım var diyor. Onlara yüksek Toyota Supra'm var diyor, uzun kart.
Got this one, that's a Toyota Supra.
Okay, price?
That one, I do 40 with the protector. I was originally selling 45.
40 with protector.
Yeah.
Arkadaşlar, 400 lira koruma kabıyla beraber.
And then you've got also the newer version, which I'll do 30.
Bu da yeni Toyota Supra. Bu da 30. Yani 30 lira, 300 lira.
Yeah. Yeah.
Okay, I won't sell too much. I'll buy this one.
This one, yeah.
Bunu alıyorum arkadaşlar, 400 lira. Toyota Supra koruma kabıyla beraber verecekmiş.
Also, I've got these just now. I've got the Falcon RX-7s. As you can see, these are really sought after. I also got the other color, the recolor of it.
Diyor ki arkadaşlar, elimde diyor Falken'in Mazda RX-7'si var diyor. Bir de elinde renkleri de vardı. Bu rengi de varmış Mazda RX-7'nin. Şöyle göstereyim. Böyle Mazda RX-7'nin de var diyor. Bir tane daha gösterdi ama nerede onu anlamadım. Şimdilik şeyle kalalım. Şimdilik Toyota Supra'mızı aldık. Bununla kalalım. 400 liraya aldık. Gayet güzel bir fiyat aldık. Bir de uzun kart Toyota Supra kırmızı. Dönüşte tekrardan uğrayacağım Veli'de. What is the price of it?
That one,
Yeah.
I'll do 40 with the protector.
Bu da koruma kabıyla 400'e veririm diyor. Eski bir Porsche. Kaç yılından? Şurada yazıyor. 2020 yılından bir Porsche arkadaşlar. Porsche 993 GT2. Bu da olabilir. Okay, end of my recording. I'll talk with you again, okay?
Yeah, no problem.
But hide it for me.
All right.
Thank you. Arkadaşlar, burada bir tezgah daha buldum. Bakın, burada Team Transport'lar var. Burada Tomica'nın arabaları var. Bakın, gördüğünüz gibi AE86, Skyline GTR var. Back to the Future araba var. Toyota 86 var. Burada küçük Tomica'lar var. Bunların fiyatları 450 dedi galiba. Şunlardan alacağım. Çünkü çok fazla Tomica'ya ısınamadım. Ben jantları falan böyle plastik olduğu için çok fazla ısınamadım. O yüzden buradakilerden birini alacağım. 450 demiştik galiba. 400'e indirtirsek şurada bir tane lacivert Skyline R GTR 35 var. Bunu almayı düşünüyorum. Bakalım. Bunu konuşacağız. Bir de şurada bir tane Tomica'nın Skyline R32'si var. Onu da konuşabiliriz. Gayet güzeller. Bakacağız. Şurada bir tane Honda Civic var. Sarı, 800 lira diyor. Buradan alacaktım ama abi kayboldu. Abi bir yerde gitti herhalde. O yüzden buraya bırakıp devam ediyorum. Bakın, burada Skyline'lar falan da vardı. Bunlar 950 lira, 9500 lira, 9500 lira falan dedi. Burayı direkt terk ediyorum. Tezgah satıcısı gitti. Burada farklı bir tezgah daha var. Bir de buraya bakalım. Burada neler varmış. Bir de burayı görelim. Şurada bakın setler var. 5 setler. Bir tane Capcom Hot Wheels var. Mercedes Unimog var Street Fighter'dan. Yani Street Fighter temalı. Burada diğer arabalar var. Bakalım bunların fiyatlarını soracağız. Şurada bir tane GTR R35 var. Gran Turismo'dan. Bunun fiyatını soracağız. Sen bu karton falan zarar görmüş. Ucuza verir herhalde. What is the price?
40.
40. 400, 400 liraymış arkadaşlar bu R35. Bunu alabilirim. Gayet güzel. Bir de burada başka araba var. Onları soracağız, bakacağız. Burada bakın kısa kartta Toyota Supra var. Bunların da fiyatını soralım. Bakalım uygunsa belki size bir şeyler yapabiliriz kıyak. Şunu alacağım galiba. Bunu indirim yaparsa bunu alacağım. 450 demiş. 400 demişti galiba. Böyle bir şey dedi. İndirim yaparsa alacağım. Burada Honda Civic Type R'ın ikili hali var biliyorsunuz. Porsche'un ikili hali var. Arkadaşlar, şimdi burada ben bir arkadaşla sözleştim. Kendisi yaşı bayağı büyükmüş. Aldığım arabalara bakın. Birisi bu. Bunu 1500 liraya alıyorum. Diğeri de bu. Lamborghini ikili set. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne diyorsun abi?
Çok güzel.
Skyline R34. Hızlı Öfkeli'den. Çok güzel bir ticaret oldu. 2500 lira vereceğim bu ikisine toplam. Gayet güzel oldu. Ben çok mutluyum yani bu ticaretten. Şunu bayağı bayağıdır arıyordum. Sonunda aldık Allah'a şükür. Evet, burada bakalım soracağız bir şeyler. Neler var? Şurada bir premiumlar var, bakın görüyorsunuz. Honda Civic EG var sarı. Hızlı Öfkeli'den. Bir Honda Civic daha var. Burada Honda Civic çok seviliyor, anlamadım ben. Her hafta Honda Civic böyle en başta koyulmuş. En gözüken yere koyulmuş. 190.
110, 150, 70.
110, 150. Yani 1000'den yukarı arkadaşlar hepsi. This one
This one is set. That one is 50.
50.
Yeah.
500 lira. Arkadaşlar, Nissan Silvia S15 500 lira. Türkiye'de ara bul. Odun mu bulasın. Bunu alıyorum buradan da ya.
Tamam.
Buradan bunu alacağım. Çok sevilen bir araba Nissan Silvia S15 Türkiye'de. What is your last price? I want discount.
I will give 45.
45.
Yeah.
Okay, thank you. This one is yours or not?
Span of one month.
Abi no, ortak açsana şunları. İkisi farklı kişiymiş. Buradan da bir şey alacağız şimdi. Mecbur. Hello sir. Takmadı beni. Şurada bir tane Mazda Speed Miata gördüm. Çok tatlı. Alezza var burada. Çok tatlı gözüküyor. Çok tatlı değil mi?
Evet.
Harbi güzel araba. Bunlar var. Bunları biliyoruz, biliyoruz. Lamborghini Countach var burada bir tane yeşil.
Ama abi çok cana yakın değil mi?
Evet, çok hiç samimi değil. O yüzden almayacağım buradan ya. Alasım gelmedi. Normalde alacaktım ama beyefendi çok samimi davranmadı. Yani bize bakmadı bile. Dönüp selam bile vermedi. O yüzden onu almayı düşünmüyorum. Samimiyet her şeyde biliyorsunuz. Samimi davransa alacaktım ama yok yani alınmaz. No. İnşallah izleyince küfür etmez bana ama davranmadın abi, samimi davranmadın.
Bizim de bir gururumuz.
Ben merhaba dedim, cevap bile vermedi bana. O yüzden gerek yok.
Evet. Dönüp bakmadım. Bak şunlara.
Aa, tişörte bak.
Güzel.
Dehşet.
Evet. Ne kadarmış?
Kaç para, kaç para anlamadım.
Ne kadar? How much?
3, 4.
3 tişört bir 100 lira. Ya tanesi 35.
Ha, öyleli. Arkadaşlar, buradan iki tane tişört alacağım. Bakın bir tanesi bu. R34, arkası full dolu böyle. Ön tarafında GTR logosu var. Çok güzelmiş. Bir tane de beyazı vardı. Bu da şey, beyazını gösterdik. Siyahını göstereceğiz bir de. Siyahı da bu. Bir de bu. Çok güzel. Respect yazıyor. Arkasında Skyline'in detayları var. Çok bayıldım. Muhteşem. Bayıldım. Çok güzelmiş. İkisinden de aldık. Bir arkadaşın daha böyle tezgahı var. Burada premiumları var. Bunlar çok Türkiye tutan premiumlar değil. Ama şurada bir Aston Martin var. Bu 450 dedi, 450 dedi buna. 45 dedi yani. Şurada açıklar var. Ben bu açıkları tutuldum açıkçası birazcık. Bak şurada bir tane Skyline GTR var. Jantları yok. Ben ama jant takarım. R35 tane gayet güzel. Okay, what is the price?
5 dirham.
5 dirhams. 5. Arkadaşlar aldım.
Aldık.
Havada kaptım.
Evet.
Al buy this one man. Arabaları da anahtarlık yapmış.
Şöyle bak, bütün arabaları çocuk güzel bir şey yapmış.
Anahtarlık yapmış.
Şu şekilde.
Bakın burada da şeyler var bu arada. Formül araçları var. Bunlar da Hot Wheels'ın. 5 seti açmış. 5 setin içindeki arabaları anahtarlık yapmış. Okay, what are the price of this? 140, 70, 120.
70, 120.
1200, 750, 1100 mi dedi buna? Kaç dedi? Öyle bir şey dedi. 1000 küsür dedi. Buradan sadece bunu alacağım ya. R35 çok sana bir şey yok, arabası yok. O yüzden sadece bunu alıp geçiyorum. Evet dostlarım, burada küçük bir kardeşimiz var. Merhaba. Say merhaba. Merhaba. Great. What are the price of your cars, man?
Maşallah.
20. 200 lira arkadaşlar. This one? 20. All this 20.
This is 15. This rice 20.
15. Bunlar da 20'ymiş arkadaşlar. Bunlar hepsi 15. Bakın burada arabaları görüyorsunuz. 15, 15, 15, 15. Hepsi 15. Bunlar da 20'ymiş. Bunlar da 15'miş arkadaşlar. Çok da almak istiyorum çocuktan. Bir şey almak istiyorum da çok da güzel şey yok ya. Çocuktan bir şey alalım yani bu çocuktan.
RS e-tron var.
Hadi bunu alalım. End of my recording video, I'll come back. Okay? Nice to meet you, man. Nice to meet you.
Evet, son tezgahımıza geldik. Burada da böyle arabalar var. Hello. Burada Circuit Legends arabaları var. Güzel bir fiyat verirse Porsche 911 GT3 alıp gideceğim. Bunlar arkadaşlar 1000 dirhem, yani 10 bin lira gibi, 11 bin lira, 12 bin lira gibi bir şey tekabül ediyor.
10.000 TL.
Do you want me to open and show it?
For my content it might be good for me. Thank you. Açmamı ister misin dedi. Ben dedim ki yani içerik için güzel olur. Yani almayacağımı belirttim. Ama sağ olsun yardım ediyor bize. Açıp gösterecek bakalım. Çok güzel bir araba arkadaşlar. Gerçekten muazzam bir araba yani. Auto Art'ın. Şuna bakar mısınız? Bunun kaputları falan açılıyor. Şimdi elle kendisi açar. Şeyi vardır yanında. Aparatı. Zaten şu an çıkartıyor aparatı. Bakın şunun içine bakar mısınız? Muhteşem. Muhteşem bir araba. Çok güzel ya. İç detaylarının güzelliğine bak. Oh, you don't need to open the other door. Is baggage is openable? Bagaj da açılıyormuş. Bakın bagaj da bu şekilde. Detayların güzelliğini görüyor musunuz? Yani çok güzel ya. Çok güzel. Keşke paramız olsa da odamızın her yerine böyle bunlarla dizsek. Bu da Midnight Purple. Gece yarısı mavisi olandan.
Datsun بس كمان Datsun.
Şuna bak, jantına bakar mısın? Çok güzel bir araba ya. Muhteşem. Thank you for help. Thank you. Aa, şey yok bunların içinde. Porsche'la Ferrari yok. Zaten Ferrari hani olmaması okey de Porsche de yok. Ben Porsche istiyordum. Bunun içinde Porsche yok. Don't you have Porsche? Circuit Legends Porsche?
Yeah, but not for sale.
Why not? Aa, kendisi içmiş arkadaşlar. Satılık demiş, kendisine ayırmış. Aa, keşke satsaydı ya. Çok güzel olurdu. Neyse. Yapacak bir şey yok. Buradan alacağım bir şey yok gibi ya. Ama açtığı için alacağım zaten. O kadar yardımcı oldu. Gösterdi bize şeyi falan. O var abi bende. Toyota GR, Toyota GR App, Toyota GR. What are the prices of Tomicas? 25 each. Arkadaşlar bu 600'müş. Bu Tomica'nın premium'muş. Tomica'nın premium'unu ilk defa gördüm. This one?
That's 33.
30.
30.
Do you have discount?
Take it for 25.
Arkadaşlar 25'miş. Bu benim için çok değerli bir araba. Lexus 300. Eskiden bir yarış oyunu vardı. Midnight Club Dubai Edition Remix diye. Abimle oynarken bu arabayı çok alıyorduk. Aklıma o geldi şimdi. Kesinlikle alacağım bunu da. Çok tatlı bir araba. 25'miş. 25. Okay, I'll buy this one. Thank you very much. Arkadaşlar alacaklarımızı aldık, topladık. Burada bir arkadaş da var. Koruma kabı satıyor. Şuraya çekelim abi fiyatları. Kısa kartlar 3 dirhem, 30 lira. Uzun kartlar 4 dirhem. Premiumlar 5 dirhem. İkili paketler 10 dirhem. Mainline beşli şeyler 15. Hot Wheels Premium beşli paketleri 15. Bir de bu neymiş? Hot Wheels Display Box'larda 20 parçası 7'ymiş. 7 dirhemmiş. 70 lira. Araba satılık değil bu arada burada. Sadece koruma kabları satılık. Arabaları satmıyor. Bir Nissan Silvia S15 almıştık. Onu paketine koyacağız. Şöyle kapatıyoruz. Ters koyduk. Yo. Ha, biraz sertmiş.
Doğru doğru doğru. Tamam.
Evet, şöyle bir tane Silvia S15'imizi korumaya aldık. Bunun bu arada bakın burası böyle şey olmuş, kirlenmiş falan. Ben sıfırını aldım. Sıfırını sonra koyarım. Bu böyle zaten uçakta gideceğim. Uçakta gelirken böyle kalsın. Evde değiştiririm ben onu. Give me one Team Transport. Böyle Team Transport aldık. İkili Lamborghini ve şey var, taşıyıcısı var. Kameraya vurdum. Bunu da böyle alıp kapatıyoruz. Gayet güzel. Bir tane şu Mercedes saklayacağım. Long Cars. Bu zaman biraz zarar görmüş de gene de saklayasım geldi. Bilmiyorum, öyle canım öyle istedi. Şöyle koyduk. Bunu da böyle kapattık. Bir tane daha Mercedes'imizi yerleştirdik. Tamam, burada koyacağım başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Onlardan diğerlerini de evdeki aldığım şeyler için ayıracağım. Onları da koyacağız ve İzmir'de artık görüşürüz, bir şey yaparız. Artık zaten sonraki videolarda hep Türkiye olacak. Dubai hunt'ımız bitti. Arkadaşlar burada bir tane Skyline R32 bulduk. Bakın 2002 yılından. Zaten daha önce göstermiştik, bunu da tekrar göstereyim. Şurada 2002 yılından olduğu yazıyor. Ha, 2001 yazıyor. Bakın şurada en altta Mattel 2001 yazıyor. Şu an şu parmağımın olduğu yerde 2001 yazıyor. R32 bunu 800'e verecek. Üstüne bir tane de Ferrari aldık. SF90 Stradale. Bunu da yorum yapanlardan bir kişiye hediye ediyorum. Yorum yapanlardan bir kişiye hediye olarak göndereceğim bunu da. Yurt dışı Ferrari SF90 Stradale. İkisini 1000 liraya aldım bu arada. Bu da gayet güzel bir takas oldu. Sağ olsun yardım etti. Teşekkür ederiz.
Merhaba.
Merhaba Türkiye.
Merhaba Turkey.
<laughs> Thank you.
What's up?
How much is this? Bir Chase buldum arkadaşlar.
No, 145.
Chase var bu arada.
Someone took it, but if you want, you can take it.
145, 1450 liraymış. Toyota Land Cruiser Chase. Chase çok önemli değil benim için. Chase'i boş verin. Şu ikisini alalım biz 1000 TL'ye ve gidelim. Arkadaşlar 3-4 paket falan bir şey aldım bu arada. Az buz değil yani. Daha aşağı bir şey çıkartıyor. <laughs> Bu bizi yakaladı. <laughs> Bu bizi yakaladı, ben söyleyeyim. Aldığımız F40 kendisinde varmış. Bu benim kendimin dedi. Satmıyorum dedi. Verelim bunu da, defolup gidelim buradan abi. Yeter artık. Para kalmadı ya. Hobi pahalı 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 pahalı. Çıkardık lan. Sayıyoruz. Bu cüzdan dolu da. Cüzdan doldu.
Bir tane yüzlük.
Ha bir tane bak arkadaşlar şunu vereceğim.
O değil, o beş.
Acısız. Bak yüzlük. It's yours man. Thank you.
Thank you. Teşekkürler.
<laughs> Teşekkürler. You search it.
Yeah.
<laughs> Thank you.
<laughs> I just said, thank you so much.
Nice to meet you my friend. Tanıştığıma memnun oldum.
Thank you. Nice to meet you. Teşekkürler.
Tanıştığıma memnun oldum. Tanıştığıma memnun oldum.
Nice to meet you.
Ah, nice to meet you.
<laughs> Bye bye.
Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Have a nice day. Thank you.
Ne diyorsun abi konuya? Şu konuya ne diyorsun?
Bence eve gidelim hemen.
Bak biraz da bakasım var ama ya abi.
Yok yok, eve gidelim.
Şöyle yavaş yavaş derim. Bak zaten herkes toplanıyor bu arada. Herkes yeter dedi. Hadi Allah'a emanet kaçıyoruz dediler. Herkes kaçıyor.
Selamünaleyküm.
Görüşürüz. Dubai'ye gerçekten hunt yapmaya gelmiş oldum. Bütün paramı hunt'ta harcadım. Ne gezdik, ne araba sürdük, ne şey neydi o? Buggy sürdük. Hiçbir şey yapmadık. Sadece hunt yaptık.
Bugün buggy süreceğiz ama.
Tişört aldık. Evet, bugün buggy süreceğiz var. Bugün bir de buggy süreceğiz. Onlar Instagram'da Reels, Short, bir şey atarım. Hunt'ımız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi yorumlardan bir kişiye bu Ferrari'yi vereceğim. Ama Allah aşkına inşallah bana çıkar gibi şeyler yazmayın. Daha böyle video hakkında güzel yorumlar atın. Kimseye söylemeyin ha. Instagram'da hikaye falan atmayacağım ama bunu sadece aramızda. Sadece YouTube izleyicisine özel. Yani öyle Instagram'dakiler falan haberi olsun. Yok öyle. Sadece YouTube'cular özel. Böyle bir çekiliş yapacağım. Aramızda.
Şey yapmayın. Her zaman söylediğim gibi kendinize iyi bakın. Koleksiyonunuza kalın. Bye.